Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni mükemmel bir videoya hoş geldiniz. Çok uzun zamandır beklemiş olduğumuz gece pazarı artık oyuna geri dönüyor. Eminim ki bu haberi duyduktan sonra aramızda sevinen arkadaşlarımız olacaktır diye düşünüyorum. bir Şubat Çin yeni yılına özel gece pazarının oyuna eklenmesi bekleniyor arkadaşlar. Belki aramızda hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Geçen yılda Çin yeni yılına özel gece pazarı on bir Şubat'ta oyuna eklenmişti. Ve de biliyorsunuz ki arkadaşlar her gece pazarı eklendiği zaman bizleri farklı temalarıyla karşılıyor. Şu anda ekranda zaten görebiliyorsunuz. Bu yılki gelecek olan gece pazarı ise arkadaşlar bir Şubat Çin yeni yılına özel olabilir diye düşünüyorum şahsen bana kalacak olursanız. Zaten biliyorsunuz bazı gece pazarlarında Valorant bize verebildiği kadar spoiler vermeye çalışıyor. Örneğin mesela yeni ajan Neon'un bir sızıntısını görmüştük. Ama şu an tek bir dileğim var. Tamam okey, gece pazarı gelecek. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. bir Şubat'ta oyuna eklenmesi gerekiyor gece pazarının. Umarım ki gece pazarı oyuna eklendiği zaman güzel skinler bizleri bekler diyelim arkadaşlar. Yeni güncelleme ile oyuna çok güzel bir özellik ekleniyor arkadaşlar. İsterseniz gelin bu özelliği sizlere göstereyim. Eğer ki böyle oyundayken hoşunuza gitmeyen cümleler varsa örneğin mesela ez, mayonez, çerez işte veyahut da küfürler, bunları tamamen muteleyebileceksiniz arkadaşlar. Bu kısımda da görmüş olduğunuz gibi alt kısımda. Hani şahsen bana soracak olursanız bence gayet güzel bir özellik olmuş. Aramızda küfürü sevmeyen arkadaşlarımız varsa oraya sevmedikleri küfürleri yazabilirler. Bahsetmiş olduğum gibi ez, çerez, mayonez bunları yazabilirler. Çok tilt bir şey, ben de bunun farkındayım. Ve de sizlerden ricam iki gün sonra açıklanacak olan iki adet bin iki yüz V P çekilişine katılmayı unutmayın. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone olup bildirimleri açmak, ayrıca videoyu beğenmek, yorumlar kısmına video ile alakalı bir veyahut da iki adet normal yorum bırakabilirsiniz ve Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman iki adet bin iki yüz V P çekilişini otomatikman alınmış olacaksınız. iki güncük sonra Discord'da açıklanacaktır. Evet, benim gece pazarı hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer ki aklınızda herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz kocaman bir kalp.